Günlük ilişkilerimizi en önde belirleyen şey giyimimiz, kuşamımız ve duruş şeklimiz. Buradaki en büyük sıkıntı ise karın bölgesindeki yağlama ve deformite. Karın germe ameliyatları özellikle bu deformiteyi ortadan kaldırmak ve hastamıza zinde ve formda bir vücut şekli sağlayabilmek. Bu nedenle karın germe ameliyatları birden fazla şekilde dizayn edilebilmekte, liposuction'la kombine edilebilmekte ve bir alt başlık olarak mini karın germe ve klasik karın germe olarak sınıflandırılabilmekte. Buradaki asıl mesele hastaya özel ameliyat planlamasının yapılması, hastamızın muayenesinin yapılması, ilgili sağlık problemlerinin analizi ve buna göre bir ameliyat planlama. Karın germe ameliyatı sonrası sıklıkla 2 ya da 3 gün hastanede yatış ve hastane takibi süreci bulunmakta. Sonrasında evde yaklaşık 5 günle bir hafta arası istirahat. Bundan sonraki süreçte hızlı bir şekilde sosyal ve iş yaşantısına dönebilmekte hastalarımız.